Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine kanalıma hoş geldiniz. Şu an size Bilgi Sarmal'ın T Y T Matematik kitabını tanıtıyorum. Aa, kitabı öncelik kalınlığı çok şahane. üç yüz elli dört yüz sayfadan oluşan bir kitap. İçerisinde hem konu anlatım tarzı var. Girişlerinde konu anlatım tarzı. Daha sonra özgün sorular, sarmal testler, Ö S Y M tarzı Ö S Y M'nin çıkmış soruları derken hepsi mevcut. Kitabımız çok şahane bir kitaptan oluşuyor. Bilgi Sarmal Yayınları görüyorsunuz. Kitabın aralığı orta seviye diyebiliriz. Ama zor seviye değil. Orta ve orta üzeri birazcık yu-, yukarısı olabilir. Kitap yeni orta seviye üç, dört, beşi bitirdikten sonra buraya gelebilirsiniz. Ya da matematiğin ilacını bitirdikten sonra buraya gelebilirsiniz bu kitap için. Çok şahane bir kitap. Orta üst, orta zor arası bir şey diyemem ama buna. Ama orta ve üzere bir tık üzeri diyebilirim bu kitaba. Tavsiye ederim bu kitabı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.